Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 11 Ocak 2023 günlerden çarşamba arkadaşlar. Çalışma arkadaşlarımızdan Alpaslan kardeşimizin annesinin evine Bosch 2200 kombimiz hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Çalışma arkadaşlarımız tam teşkilat buradayız arkadaşlar. Mustafa kardeşimiz, Musa kardeşimiz, Alpaslan kardeşimiz ve Mahmut kardeşimiz tam teşkilat bugün buradayız. Kendi evimize yani arkadaşlar Bosch 2200 kombimizin montajını yaptık. Tam yoğuşmalı. Şöyle alt bağlantılarını komple değiştirdik. Yoğuşma giderimizi yine PPRC boruyla güzel bir şekilde kendi evimizde olsa fark etmiyor arkadaşlar. Şöyle PPRC boruyla lavabo giderine çatalatarak bağladık. Musa kardeşim bir saniye, acil kesme vanamız vardı, aşağıdaydı. Onu Başkent Gaz yukarıda istediği için arkadaşlar onu da yukarı aldık. Güzel bir şekilde 14.800 hortumumuza bağladık. Güzel bir montaj oldu. Güzel bir kombi. En sessiz kombi Bosch ve Buderus. Arkadaşlar sessiz kombi istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Bosch ve Buderus almalısınız diyoruz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Mustafa kardeşim, söylemek istediğin bir şey var mı? Eline koluna sağlık.
Alparslan kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın.
Alpaslan kardeşimizin annesine hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Alpaslan kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Bahşi bol olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık.
Buradan artık yemek yemeye mi kahvaltıya mı götürürsün?
Onlar sorun değil, hallederiz.
Dediğimiz gibi Alpaslan kardeşimizin annesine hayırlı uğurlu olsun. Montajımız bitti arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.